Merhaba arkadaşlar. Şimdi oluşturmanın altındaki çember yayı fonksiyonunu anlatacağım. Menüsünü anlatacağım. Çember yayı menüsünün altında ilk fonksiyon merkez artı 2 nokta. Merkez artı 2 nokta fonksiyonu ekranda pergel gibi yay almamı sağlar. Pergelin iki ayağı vardır. İlk olarak birinci ay yani merkezini sol tuşla seçerim. Ölçü vermek için boşluk tuşuna bastığımda burada x ve y koordinatlarını bana sorar. X koordinatı eşittir. Çemberin yarıçapı, y koordinatı ise yayın başlangıç noktası olarak görünür. Yani örneğin benim 20 boşluk 0 yazdığımda çember yayı 20 santim mesafede açılacaktır. Tam çizginin üzerine başlayacaktır. Ama ben eksi 3 santimetre olaraktan koordinat ölçümü yazarsam 20 santim çember yayı açılacaktır ve seçtiğim çizgiden 3 santim aşağıda çember yayı başlayacaktır. Onay verdiğim anda çember yayı hareketli görülür. Bakın 20 santim açıldı artı 3 santim aşağıdan hareketliyken sol tuşla onay verilir. Tekrar yapalım. Oluşturma, çember yayı, merkez artı 2 nokta. Çemberimin merkezi burası. Boşluk tuşuna bastım. 20 boşluk 0 yazalım bu sefer. Onay verdiğim anda bakın tam 20 santim açıldı. Y yönüne 0 yazdığım için tam çizgi üzerinde çember yayını başlattı. Tekrar sol tuşla onay verdim ve sonlandırdım. Diğer fonksiyon ise serbest. Serbest fonksiyonu pek fazla kullanılmaz. Serbest fonksiyonunda merkezi böyle olmayan bir çember oluşturulduğu için normal hani eğriyle de yapılabilecek bir şekil ortaya çıkar. Ana noktası tanımla da merkez artı 2 nokta ile birlikte kullanılır. Kalıp üzerine ana nokta seçildikten sonra merkez artı 2 nokta seçilip boşluk tuşuna basıldığında çember yayının merkezinin başlayacağı nokta seçilir. Örnek 5 boşluk 5 yaptığımızda ana noktadan itibaren 5'e 5 olaraktan benim çember yayımın merkezini belli etmiş oldum. Burada bakın direkt çember yayım hareketli olarak görünür. Buradaki amaç çember yayının merkezini kalıp içerisinde ölçülü olarak koordinatlara uygun olaraktan kesin bir noktada bulmamı sağlar. Çember yayı bu kadar arkadaşlar. İyi günler dilerim.